Bu da kim babanız mı? Evet anne. <laughs> Aa inanmıyorum ya. Ahmet ne oldu sana kendine gel. Çocuklar Çocukla ses ya. Tamam babacığım. <laughs> <laughs>

sesler tamam, de ne? Ne diyorsun çocuklar siz? Kurta dönüştü Ne ne kurtu? Anneciğim. Anne. Baban uyuyordu orada. Anne biz yanlışlıkla de babamı sinir ettik. Ee? Şöyle. <laughs> sinirlendi o sonra kurta dönüştü. Üstünü yırttı. Ne çocuklar. Peki nerede şimdi? Çal. Ya çok korkuyor başladım ben ya. <laughs> Anne biz çok korkuyoruz. Ya çocuklar ben de korkmuyor başladım ya. Ne diyorsunuz? <laughs> Nasıl gireceğiz içeriye? <laughs> Ay, anne. Ne yapıyor? Anne, Yatıyor mu? Anneciğim bilmiyorum ne yapacağız? <laughs> Dur yavaş anneciğim durun gelin. Yanıma gelin. <laughs> Hadi çocuklar yavaş gidelim ya. Nerede bakalım? <laughs> çocuklar. Bu da kim babanız mı? Evet anne. Aa inanmıyorum ya. Ahmet ne oldu sana kendine gel. Ahmet. Hii, kurt adam olmuş bu ya. Kurt adama dönüşmüş. İnanmıyorum Ahmet kendine gel. Ahmet. Ahmet. Ahmet kendine gel. Çocuklar gel bu çocuklar orada kalacaksınız. Çık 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 Baban gelmeden hadi çık. Gel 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 çık çık çık. Çık çık. Hülise Ay Hülise orada kaldı. Hülise anneciğim kurt adam seni mi Hulusi, Hulusi, babam mı yakaladı yoksa annesi orada kaldı? Aa, orada kaldı Hulusi. Anne. Orada kaldı Fatma ne yapacağız? Ya Anneciğim, oysi. kurtlar neden korkar ya? Anne. Ne yapıyorlar, ne yapıyorlar? Anne Atacağız, gelin ya, kurt kaçmayacak. Gel, şimdi. gelin oradan kaçın. Gel Hulusi Hulusi Hülisi, Aa Hülisi içeri girdi ya. Patma, kurtlar neden korkar? Ateşten. Evet anneciğim ateşten Aa. korkar. Ah Hülisi. Burası. Kurt adam bunu yakaladı. Kim demiş? Anneciğim gel çakmak bulalım gel, Patma, gel. Hülyesi, hadi gel. Hülisi geldin mi? Hulusi Hadi gel çakmak bulalım mutfaktan gelin hadi. Fatma öyleyse ben çakmağı buldum. Aa, tamam bakayım, mı? Yanıyor mu? Yanıyor. Ateşten korkarlarmış ya. Evet. Şimdi ben bunu çakacağım böyle böyle yapacağım. Ve kurt çekip gidecek. Tamam, tamam. mı? Babanın içinden çekip çıkacak. Hadi bakalım deneyelim. İnşallah işe yarar. Yavaş gidelim tamam mı? Yavaş yavaş olun. Ne yapıyor acaba? <gülüyor> <gülüyor> Çocuklar işte aynı yerde duruyor. Ahmet kendine gelmedin mi daha? Ya sana ne oldu böyle? Ay ay dur dur tamam çocuklar çakmağı yakıyorum şimdi. Al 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 Ha, ah, ah, bayıldı. Ahmet Ahmet düzeldi çocuklar babanız Baba. düzeldi Baba. babanız düzeldi. Ay çok korktuk Ahmet. Ay ne oldu bana? <laughs> ne oldu sana öyle? Baba biz seni sürüyoruz. Hatırlıyor musun? Kurt adama dönüştün. Uykusuzluktan uyutmadılar beni ki. Ya. Anne kızdırdık ki.